Ben hazırım komutanım.
Yine yan yana savaşıyoruz bak.
Sen gerçekten manyaksın. Bu seferki plan gerçekten çok tehlikeli.
Nadia, emin ol başka bir yol olsa denerdim. Aracımız yok, buradan çıkamayız. Helikopter yolda. Çatışma ortasında inemez buraya. Mustafa hazır mısın?
Daima komutanım.
Ateşkes! Teslim oluyoruz! Sakın ateş etmeyin! Eğer çanta zarar görürse burada hepimiz ölürüz.
İn aşağı çabuk!
Plana güvenin. Hadi gidiyoruz.
Kaldırın ellerinizi!
Ölüme doğru gidiyoruz gibi bir his var içimde Ali.
Ne o, şikayetçi misin?
Hayır değilim.
Söyleyeceğim şeyi merak ediyor musun peki?
Evet. Hem de çok.
Şahin'le Serçe'nin aşkı imkansız değil Nadia. Çünkü aşk her şeyi mümkün kılar.